Çaldırır.
Bence Mustafa çaldırırsın kanka.
Şu Kufra'nın yazdığına bir bak. Allah'ını seviyorsan benim
Bırak bırak bırak.
Boz boz.
ayarlarımla oynayacak şimdi bir alırsak. Bu Kufra'nın sıkıntısı ne acaba?
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
<clears throat>
3'e kadar sayıyorum. Ya kaç ya canını kurtar ya da burada kal. 3. Direkt 3.
Sen ne diyorsun?
Kaldığı yerden devam edelim güzel kardeşlerimiz.
Sesi gitti. Oyun biter.
Ya Resulallah, sen bu ibnelerin hepsinin götünü boz. Hepsinin götünde basurla oturmaktan men eyle, yan yan otursun.
Sen ben Esmer
Ne bak. Les şimdi bu yazdığın olmadı kardeşim senin.
kapat durmamız lazım.
Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Vale'imizi aldık. Beşli takım girdik. Karşı rakibe baktığımda karşımda Cecilion var. Les şu aralar aşırı derecede alınmaya başlandı.
Ne diyorum, bizim şey niye gözükmüyor? Ekibin resmi.
Java biraz dikkat etmemiz lazım. Java orman oldukça çok güçlü. Kufra'mız var ve Yuzong var. Biraz işimiz zor olacak ama bizim takıma da güveniyorum. Canlar. Bakalım oyun başlasın. Neler olacak? Kimi bekliyoruz biz bu arada?
Adam modemi söktü götürüyor.
Cecilion. Hadi be kardeşim. Hadi be kardeşim. Bir oyun oynayacağız altı üstü. Çok şükür başladık. Şu sesimi açmak istiyorum. Diğer arkadaşları da duymak istiyorum. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Bulduk. Storm Sunar.
Ne? <laughs>
Storm Sunar diyorum. İyi seyirler.
Gördüm orayı. Geldim. Aa, burada beni de yiyebilirler ama dur. Bir anda oyun gitti. Ne olduğunu anlayamadım. Oyundan düştüm, geri geldim.
Ya geliyor.
Sesim geliyor değil mi benim?
Geliyor abi.
Oo, ilk kanı verdik. Demek ki biraz sıkıntılı bir maç geçecek. Tamam, bir sıkıntı yok. Hepsini çözeceğiz. Aa, aşağıda bir TF dönecek sanki. Aynen. Geliyorum. Geliyorum aşağı. Şu dakikalar biraz güçlüsünüz ama oyun uzarsa içinizden geçeceğiz, merak etmeyin. Hadi yürü aslanım, yürü bakayım şuradan. Hadi. Hadi. Ya kardeşim yemin ederim çok aşırı derecede kaşınıyor. Bak. Nereye kaçtığını sanıyorsun ki sen? Ha?
Java bunun hesabını soyalım.
Moral bozmaya gerek yok. Dakika daha 1. 3'e 1 gidiyoruz. Berzan bir 4 olsun. Ondan sonra sürekli gank atmaya başlayacağız. Mami senin intikamını alacağız kardeşim. Sen hiç merak etme.
Teşekkür ederim abi.
Bir de ölü gibi konuşmasan.
Bak işte ölümüne çağırıyor. Bak o öldü de Jav da bizi kesecek. Gel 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 gel. Ha? Bana oynarsın tabii canım. Jav. Güzel 4 oldum. Orayı kazandınız. Süper. Ben mid'e giderken arkadaşlar siz de o güzel ellerinizle bu videoya bir beğeni atmayı ve bana destek amaçlı kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Cecilion saf kullandı mı? Tamam. Gel bakalım Cecilion. Gel ultimin içine. Kufra sen değil Kufra. Biraz daha hasara ihtiyacımız var. Şu midin farmını alayım. Bak küçük haritaya bak. Yukarıda bir TF dönecek. Oraya döneceğim birazdan gideceğim. Bekle biraz daha. Oo.
Onu bıraksaydın.
Oy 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 oy. Ama Cecilion'a tekrar oynayacağım ben. Şimdi onun canı azdı ya bak. Base atacak orada. Gidip keseceğim. İzle. <laughs> Bay bay. Demek istediğim buydu. Biraz oyunu okuyacaksınız. Biraz tahmin edeceksiniz. O şekilde oynayacaksınız.
Ben kendimi deli gibi yaptım oyuna.
Yuzong geliyor. Git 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 git.
Ami geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Birader sen yaptın da ben kill kalmayınca. Neyse ben düzeltirim kendimi bir.
Oğlum orada seni ikili aldık. İkili aldık.
Kufra geliyor.
Kaplumbağalılar herhalde.
3'e 1 gidiyoruz. Farmım da şu dakikaya kadar güzel. Dur ben de geliyorum bekle. Selami.
Geldim geldim geldim.
Kaplumbağaya verdik ama bu TF'yi kazanalım. Güzel. Kufraya doğru giderken nasıl oraya döndük ama.
Tuhaflar mı döneyim? ADC'ye geçiyorum ben.
Berzan mana yok, bir base atacağım kardeşim.
Ben rahatım burada.
Tamam Mustafa orada rahatmış. Berzan benden beraber oynasana bak, sağa sola gank atalım beraber. Benim hasarım da geldi. Adalet kılıcını çıkıyorum şu anda.
Selami sana geliyorlar Selami.
Tamam o zaman biz de gidelim. Selami yalnız bırakma. Cecilion'un safı var mı ki?
Buff aldım geldim. Vardır büyük ihtimal.
O zaman safını alalım. Kullandı tamam. Şimdi o base'e kadar kaçar. Ama yok dur şuradan bir alev atışıyla mı deneyeyim. Hah, al lan Mami al onu al. Çok güzel.
Artık yaşam. Hı, yaşama.
Geldim. Jav bana oynayacak. Tut tut tut. <laughs> Al onu. Jav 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 git Jav.
Berzan kusura bakma kardeşim. Alan abi Mustafa. Sektirmeyi yapsana kuleden. Sekmiyor mu? Jav gelebilir. Jav burada.
Silahım ya.
Ama artık yaşamıyor.
Kara köpek seni.
Cecilion'a geliyorum. Kufraya bak, sağa sola zıplıyor. Sağ solu kes. Göl bok oldum. Göl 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 Cecilion gel canım benim gel.
Edebilir misin abi?
Cecilion aşağı geliyor bak, görüş verdim. Berzan. Tüh, alev atışıyla çalayım dedim. Bunu da çalamadık.
Ya niye bu kadar çok vuruyor anlamadım ya.
Yavaş aşağıda
Buralar.
Can abi bak, Can abi bak. Jav gelecek Mustafa. Beysel. Mana hiçbir şey yok. Kusura bakma, seni bırakmak zorundayım. Öldün zaten.
Yok, sıkıntı yok. Kapından çıkar öldürürüm sandım da.
Biraz oyunu okuyalım. O Jav'ın geleceği çok belliydi.
Yo yo, bilerek gerekti zaten.
Neyse şöyle bir bakalım. Tamam, mide doğru bir gidelim. Karşı mavide bir TF çıkacak, oraya doğru dur. Şuradan bir gidelim. Birini düşürebilir miyiz bilmiyorum. Cecilion. Cecilion safını tekrar kullandı. Ultim yok Berzan. Ama toplayabilirsin. Güzel lan mami.
Lesley gelirse ikimiz de ölürüz ha.
Kim?
Lesley. Şey için diyorum abi.
Evet.
Selami sen yukarıda nasılsın? Sana gelmedik ama.
Selami geliyor birader. Kaçamaz kaçamaz. İmkanı yok.
Tamam, Lesin ultisini de aldık.
Kaçırtmam.
Bana vuruyor. Jav yok.
Tersi attı skill'i yere.
Gel.
Tamam bekle, ultisini kullanmıyor şimdi.
Çok güzel. Midi bir açsak mı? Rahat rahat oynasak. Cecilion gelecek de. Elim hazırda.
Aç aç ya sorun
Tam ultisini aldık. Benim ulti 20 saniye.
Şah beni gördü. Berzan şimdi. Süper. Çok güzel. Şu ormanı da bir alırsak. Bu Khufra'nın sıkıntısı ne acaba?
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Geliyorum bir de.
Ben 4'te gidiyorum.
Tamam.
Bekle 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 bekle, toplarsın. Çık. Görüş vermedim daha. Ruhat sendeyim. Bunu tutma, bunu tutma. Bu zaten şu şekilde öldü. Mid'e girebilirsen ulti hazır, her şey hazır. Bekliyorum.
Ya ben sana git dedim. Ah.
Kaçırmam.
Desteğe gelmiş ya.
Orada iki kişi mi düştü sadece? Bak işte. Vale'in gerçekten hani millet beğeniyor ama ben bu şekilde beğenmiyorum. Hasarını gerçekten düşürmüşler. Hiç güzel değil. Dediğin gibi Vale rap. Raporlayın Vale'i. Bence eski hali daha iyiydi. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama yorumlara yazarsanız sevinirim. Gel Şah. Tam yukarı oynayalım. Ya sen kimsin ya?
Kara köpek seni.
Beni kovalıyor ya, beni kovalıyor. Storm Vale, Vale'e fısıldayan adam midin efendisini kovalıyor. Şu farma bir vurup base atacağım, ölmek istemiyorum. Attığım yerde pek tenha değil ama.
Atlas ulti var mı? Oyun oraya.
Hayır, beni bekleyin.
Selami gör Selami. Atlas'ı gör.
Hı. Ben siz bir hiçsiniz.
Bura.
Ya Khufra o kadar adam arasında bana niye geldin?
İki kere şey ultimi boşaladılar.
Bak Dino git Dino Dino.
Dino, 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 Dino gel, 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 gel. Dino, Dino, Dino gel.
Evet, izliyoruz. Bam.
Dört nala koşuyor. Nasıl kurtulayım? Mustafa Lord'u alıyor.
Da inşallah kaptırmaz.
Çaldırır.
Bence Mustafa çaldırırsın kanka.
Şu Kufra'nın yazdığına bir bak. Allah'ını seviyorsan benim
Bırak bırak bırak.
Boz boz.
ayarlarımla oynayacak şimdi. Mükremin rüyalarına girsin inşallah senin. Kufra, Kufra. Dur bekle sen. Ben sana yapacağı biliyorum Kufra. Sen dur. Dur.
Buraya bu lafının hesabını soruyoruz değil mi?
Onun seviyesine düşemeyiz kardeşim. Biz öyle bir insan değiliz. Sadece
Yok yani. O şekilde değil. Şu şekilde.
Diyorum ya. Bu da oyna mami ya.
La daha yeni doğdum da geldim ben de.
Onlara en büyük ceza, en büyük cevap bu oyunu defeat ettireceğiz onlara, o şekilde alacağız.
Lord Mid'den gelecek.
Lord bak bir savunma yapmamız lazım.
Lord'u tutuyorsanız ben şunun redini alayım da. Biraz red oynasın arkadaş.
Buff'ı ben buff alıyorum mami.
Mami geldim.
Ama ölme.
Onu yaşatmayın.
Kaçtı ya.
<coughs>
3'e kadar sayıyorum. Ya kaç ya canını kurtar ya da burada kal. 3. Direkt 3.
Sen ne diye sen? Sen ne diye?
Kaldığı yerden devam edelim güzel kardeşlerimiz.
Sesi gitti. Oyun biter.
Ya Resulallah sen bu ibnelerin hepsinin götünü boz. Hepsinin götünde basurla oturmaktan men eyle, yan yan otursunlar sikik ibneler.
Hiçbir şey diyemiyorum ya. Hiçbir şey demiyorum. Aralarından bir tek Les oynuyor.
Ultiyle gir selam direkt.
Hı, aynen. Şimdi bunlar kazanabileceklerini sanıyorlar. İnanmak kazanmanın yarısıdırlar ama bu bizim karşımızda değil. Tabii. Ama helal olsun. Les güzel oynuyor. Bakalım. Sonuçlar ne doğuracak? Bizim takıma güveniyorum ben ya.
Abi Atlas sen ben Esmer.
Ha bak. Les şimdi bu yazdığın olmadı kardeşim senin.
Bomba tutturmamız lazım.
Kazanabileceğini sanıyor bak, yazdığına bak şimdi. 110 geliyor.
Lan. Lord'a dönelim abi. Lord'a Lord'a. Sal orayı.
Çık. Çık. Lord aynen dediği gibi Lord çık.
Sıkıntı işte şimdi.
Tamam bırak Lord'u.
Lord'u bırak, Lord'u bırak.
Bir base atalım. Ha, onlar Lord yapıyor. Görüşleri yok ama.
Vale. Lesley görüş aldı herhalde senden.
Alamadı.
Mesleği buff almadı ama.
Alamadıysa sıkıntı yok.
Nereden geldin ya Les?
Çık Mami şimdi. Mami çık. Çık. Çık.
Çıkamıyorum ki. Minyonları temizlerseniz gelemezler. Geriden minyon temizle.
İşte böyle arkadaşlar. Biraz beyin yoksunu.
Suat
Leslen Vale bir tutuyor. Berzan tut.
Kim geldiyse
YouTube hesabı ne? Geç bakalım dalganı Les.
Lord geliyor. 5
Geç. YouTube'da göreceksin. Merak etme sen bu videoyu. Hayır bakın şu andaki durumu görüyorsunuz.
Belin ultisi de var.
Lord kapımıza dayanmış. Kazanma oranları %90 ama vermeyeceğim.
Ben geldim.
Bak bu oyunu bunlara vermeyeceğim arkadaşım. İzleyin ve görün. Hadi arkadaşlar. Kendinizi toparlayın. Şunlara laf söylettirmeyin.
Lordları yok.
Oyun biterken biz gereken cevabı vereceğiz. Storm Vale yazayım da rezilliğini izlesin yarın. <laughs>
Lesley nasıl kaçtı ya?
Fiskesi var kaçar. Les'e dikkat edin. Gitme gitme gitme. Gitme lan gitme Berzan.
Oyun bitiyor. Hasarı yetmiyor Esmer'in.
Yani bakın şu kulenin canına bir bakın. Bu şekildeyken oyun kaybedecek Les. <laughs> Takım toparlanın bak middeler. Mami, Ruhat çabuk çabuk.
Yalnız Kupra'yı düşürün, kuleyi tanklayacak büyük ihtimal.
Gel Veys'e.
Çok güzel.
Bazı kelimeler en keskin kılıçtan bile daha öldürücü olabilir.
Sağdan
Sağa gelmiyor da mid. Bak Les düştü.
aynen. Oynayabiliriz aslında da.
Oynayalım.
Yalnızlık yıkıl karşımdan.
Güzel.
Sağdan soldan dağılıp da gidelim bence.
Tam yukarı bende.
Altı bende.
Daha önce böyle bir fırtınaya şahit olmadınız.
Devam et.
Rüzgarların
Lord yapabiliriz bak seriden. 5 saniyesi var. Seriden Lord yapabiliriz.
Bazı ruhların gölgede sürünmeyi seçmesi ne yazık.
Mami buraya gelsene Mami. 110 geldi.
Çarpım da yok. Geliyorum da.
İçimizdeki savaş asla bitmeyecek.
Ultiyi açtı. Tamam.
Puh, kara köpek seni.
Sen de git.
Leslie'yi bırak. Lord'la gidelim. Bırak Leslie'yi bırak.
Aynen Les'i bırak. Les'i bırak.
Sağı solu. Sağ bende.
Fırtınaların kalbi adına.
Bu videoyu itinayla atacağım. Les. İzlersin tamam mı kardeşim benim? Ya kötü oynuyorsun demiyorum ama biraz egoistsin.
Nerede olursak olalım, içimizdeki savaş asla bitmeyecek.
Tek mi yedi o? Hadi şimdi bay bay. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Böyle bir videoların gelmesini istiyorsanız.
Storm Storm sunar.
Aynen böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu bir beğeni bir yorum yapmanız yeterli olacaktır. Destek amaçlı kanalıma da abone olursanız sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Les'i de şöyle bir beğenelim de arkadaşlar, herkes Les'i beğensin ama bak sadece Les'i beğensin. Öyle tek atmayla olmuyor kardeşim. Defeat'i gördün. Kendine iyi bak, seviliyorsun.